Bugün de ultilerden gidelim. O zaman Mr. Lava Lava.
Mr. Lover, Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover, Lover. <laughs> Girl. Mr. Lover, Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover. She call me Mr. Bombastic, send me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic. Call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Ro. Smooth.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu ilk videom ikinci videom olur tam emin değilim ama dur bir dakika. Burada arkadaşlar gelmiş, onu kesmiş miyiz? Kesememişiz. Bir tane daha kulede sektirmeye çalışmışım, yememiş. Bunu ilk video yaparım. İkinci videoda da Apex ve Sigibum'la olan bir videomuz var. Öncelikle şu videolar kızışmadan şeyden bahsedeyim. Dün de Typer'lı olan videoyu atmıştım. Hani çok değil de böyle nasıl diyeyim kaç kişi de işte. Dünkü video 7000 izlenmiş. 5-6 tane böyle kötü yorum gelmiş. Arkadaşlar onun gelmesi bunun gelmesi çok önemli değil. Burada ben onu yendim ona yenildim diye paylaşmıyorum. Burada Gus'u güzel kesmişler. Onu yendim bunu yendim diye paylaşmıyorum. Mesela bu maçta da Sunshine var karşıda. Güzel maçtı. 3 gün önceydi herhalde. Bu tam hatırlamıyorum. Hani siz hard maçları izleyin diye ben böyle şeyleri atıyorum sizlere. Gidip de no name yani ADC'de şimdi tanımadığınız bir adam gelse karşıya tokatlar geçerim arkadaşlar. Siz de dersiniz ki ya mükemmel Moskov falan filan. Oynadığım oyuna zaten güveniyorum ama şimdi karşıda ne var mesela? Sunshine var. FF'in, Fireflux'ın ADC'si. Adam nasıl ADC abi? Güzel ADC. Güzel olmasa o takımda olmaz. Sizin buradan anlamanız işte güzel maç. Sunshine güzel bir oyuncu, güzel bir ADC oyuncusu. Ona karşı nasıl oynamış? Ya da nasıl diyeyim ona karşı nelere dikkat etmiş, nerelerde hata yapmış falan filan. Sizin bunları izlemeniz böyle nasıl diyeyim analiz yapmanız gerekirken siz böyle birazcık linç tayfasınız ya da birilerine nasıl diyeyim dünkü videoda Typer var. O da eğlence amaçlı bir videoydu. Hani onun böyle fanatik şeysiniz muhtemelen bazı insanlar tabii. Böyle birazcık linçleme taraftarısınız. O gözden ben hiç bakıp şey yapmıyorum. Hani kaybedeyim maç hard geçsin ben yine atarım. Çok önemli değil ki attığım videolarda var zaten. Neyse böyle bir açıklama yapayım dedim. Bu maçta da karşıda Sunshine var. Güzel bir ADC vs ADC oluyor koridorda. Güzel de bir maç dönmüştü. O yüzden sizlere atıyorum dedim. Adam kötü oynamıyor. Bir şey yapmıyor abi. Çekişmeli maç. Al izle yani. Nerede ne yapmış bu eleman. Neyse bir sonraki maçta da Apex'li Sigibum var karşıda. O maç da sağlam bir maç arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Öyle iyi seyirler. Video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de 7200 aboneye doğru ilerletirseniz beni çok mutlu olurum arkadaşlar. İyi seyirler. Bu videoyu yarıdan sonra şey yapmıştım. Ses kaydı olarak almıştım. Haberiniz olsun. Başta fark etmemiştim onların geldiğini. Sonradan fark ettiğim için açıp kaydettim. Öyle. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Diyelim videomuza geçelim. Ha, şunu da diyebilirsiniz. Abi kaybettiğim maçı atmazdım falan filan. Arkadaşlar bu adamlar 5 girse ben bunların karşısında maç mı kazanabilirim? Hadi 10 tane maç atıp bir tanesini belki kazanırım. Adamlar TR'nin en iyisi yani. Şimdi ben burada 2 veya 3'te tamam takımı kötü oynayabilir. Hani tankı yanında yoktur. Kimle girmiştir bu?
Haya ve Valentina ile girmiştir muhtemelen. Yani 5 girse kazanamayız. Bak adam tertemiz ultisini açmış, arkaya konumlandırmış. Ben burada saplamışım bizimkiler geliyor diye. Adam ölmemiş dayı. Bak tertemiz ADC oynamış şurada. Adamı kesememişiz 3 kişi. Ben burada bunu izleyeceğim. Hala da kesememişiz ve buradan skor çıkarmış. Helal olsun ama dur hatamı söyleyeceğim. Burada bizimkiler gelmiş. Bizimkiler de skor çıkartamamış. Bak adam tertemiz oynamış. Burada linçlenecek bir şey yok yani. Bundan bahsediyorum sizlere. Burada benim hatam aslında hata değil. Ben adamı sapladım. Bizimkiler adamı sapladığım yere oynasaydı keserlerdi. O arkaya ulti bıraktığı için bizimkiler arkada ultiye ışınlanır diye oraya oynamış. Ben sapladığım için o ultiye gidemedi. Sonra bizimkilerin hamlesi bitti. Joy ultiyle gelmişti mesela. Bizimkilerin hamlesi bitti. O da arkaya döndü. Hasar olmayınca adam ölmemiş oldu. Yani birazcık ben onu kurtarmış gibi göründüm ama bizimkilerin farklı düşüneceğini düşünmemiştim. <clears throat> Öyle. Burası güzeldi. Eleman çok güzel savundu. Ellerine sağlık. Şimdi karşıda Haya 0-1 oynuyor. Haya da kendi şeyimde arkadaşım bu arada. Kendi hesabımda listede ekliydi. Ben burada farklı hesaptayım. Dünkü videoda da söylemiştim zaten. 3-2'lik bir skor var şu an. Kim önde abi? Valentina 1-0 oynuyor. Valentina skor çıkarmış. Bir tane ADC çıkardı. Bak ayakkabıyı büyü direnci almış. Joy var karşıda. Gus var karşıda. Anladın mı? Bunlara dikkat edin siz. Ben ne yapmışım dayı? Ben ilk item ayakkabı almadan diğerini bitiriyorum. Bizim burada Lolita gelmiş. Ben görüşüm kaybolduğu için saplayamamışım. Hayabusa üzerimize oynamış. Kalkanla kendimi kurtaramamışım yeni item yüzünden. Ölmüşüz. Peki abi. Niye kaymıyor? Burada da Lolita'yı zorlamışlar. 4 kişi gelmişler zaten. Orada muhtemelen yine keserdik Nathan'ı. Lolita vurmuş ama görüşü gelmemiş ve ben saplayamamışım. O arkaya gittikten sonra W atmışım. Yapacak bir şey yok. Şanssızlık. Şu an ilk iki anda şanssızlık bir yandan. Burada bizi kesmişler maalesef. Nathan buraya ulti açmış. Joy'u kesmişler. Nathan burada satmış. Ve Lia'dan ulti vardı herhalde. Aynen. Burada Sunshine'ın kafasına bir tane patlatmışız ultiyi. Temiz oynamış. Sunshine burada hata yapmış. Ultiyle içeri girip içeride kalmış minyonlar yokken. Birazcık kule hasarı yemiş. Benim ultiyle de öldü zaten. Öyle ben de hemen gelmişim buralara. Sonra birazcık benim işime gelmiş. Kuleyi almışız. Bir tane de skor çıkarmışız. Yani az önceki ölmem pek bir şey ifade etmedi benim açımdan. Biz de Lolita ve Joy ile beraber girmiştik. Joy Global 4'tü. Lolita'mız da Global 2 idi. Ama Joy güzel oynayamamıştı herhalde burada. 0-2 oynuyor zaten şu an. Haya 2-1 oynuyor. Sunshine 1-1-3 oynuyor. Valentina 2-0-1 oynuyor. Videonun yarısından sonra benim kendi oyun içi şeyim gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi geç fark ettiğim için böyle bir sıkıntı yaşandı maalesef. Şunu yapıp da şöyle kendim baksam nasıl olur? Yok, böyle karışık görünüyor. Şimdi altta bir oyun dönüyor. Yuzon hamle yapmış kaplumbağa öncesi. Birazcık erken yapmış. Valentina Lolita ultisi almış. Ben de ulti yemişim burada. Gelmişiz dayı. Tarıyoruz, vuruyoruz.
Sunshine ulti açıp aramıza girmiş. Hayabusa gelmiş. Hayabusa'yı saplamışım. Onun da ultisi varmış. O da Yuzong'da kalmış. Yine fight'ı kaybetmişiz. Biz bu maçı kazandık mı lan? <laughs> Biz bayağı geri düşmüşüz. Burada hepsini birbirine vurmuşum maşallah. Haya oradan geliyor, oradan geliyor. Hop demişim. Tersten, alttan, üstten vurmuşlar kafama. 1-2 oynuyorum. Sunshine 2-1-4, Haya 4-1-2 oynuyor. Bayağı bir öne geçmişler. Valentina 3-0-4. Gerilen üçlü belli zaten. Bir de Florin faktörü var tabi. Ekstra gelen Florin sağlam oynuyor şu ana kadar. 9 skorda 7 katkı ve de sürekli can bastığı için sıkıntı. Biz bu maçı kaybetmiş olabiliriz bu arada. Dur bakalım. Neyse dediğim gibi sıkıntı yok. Önemli olan maçın güzel olup olmaması. Döndüyse de eğer nasıl döndüğünü görürüz. 3 gün önceki video çünkü. Bizim Joy burada üzerine güzel oynamış. Red'i çalmış. Hayabusa da onu kesmeye çalışmış. Kesememiş. Hayabusa temiz oynamış. Ormanı da almış çıkmış. Burada bizim Joy'u düşürememişler. Bu ara ben geliyorum. İkisini yine birbirine vuruyorum. Sunshine'den flash ve skor çıkmış. Peki. Burayı da temiz oynamışlar. Haya da çok sağlam oynamış. Nathan da çok sağlam oynamış. Güzel. Burada flash'ını almışız ama bir şey ifade etmiyor dediğim gibi. Bizim Yuzong mid'de bir skor çıkardı. Floryn'i kestiler. Gayet iyi. 5'e 10. 5'e 10 ama çok bir fark yok arada. 1.5-2K fark var. Çok da bir şey değil o. Dakika 8'e göre. Burada bir hamle gelmiş Ruby'ye. Bir de ben saplamışım onu. Zınk zınk pıtı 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 kesmişiz elemanı. Valentina Joy ultisi almış. Nathan lane'i itip geri çıkmış. Hemen ben de skorumu alıp koridoruma geri gidiyorum. Farmım karşı ADC ile aynı. XP'ler arasında bizim XP onlarınkini dövmüş birazcık. Mid 0-3 oynuyor bize gelen. Onların mid'i basmış birazcık. Ormanlar arasında onların ormanı bizimkine 1.5-2K diff atmış. Tanklar eşit zaten. Şu an sadece orman diff var arada herhalde. Aynen. Biz XP'de öndeyiz. Onlar ormandaki orman biraz daha önemli. Oyunu öne geçme açısından. Hop Haya'dan bir satış gelmiş. Burada Haya'nın kafasına çökmüşüz. Ölmemiş, ölmüş. Gayet iyi. O beni görünce bir gaza geldi ve Lord öncesi öldüğü için mükemmel olmuş bu arada. Oyunun dönüm noktası burası olabilir. Hayabusa'dan bir satış gelmiş çünkü bayağı. Orada Lolita'yı falan düşünmüyordu muhtemelen ki ben de varım orada yani. Ben saplarım ki direkt. W ile geldiğin zaman duvar dibinde kalıyor zaten. Ben Lord'a devam ediyorum. Onlar arkaya sarkmaya çalışıyor. Lord'u aldık. Sonra fight'a geliyorum. Valentina yine Lolita ultisi almış. Bizi burada saplamış. Deli gibi tarıyorum abi. Deli gibi tarıyorum. Zınk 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 zınk. Lolita faktörü oyunun belli bir anından sonra aşırı devreye giriyor. Kalkan muhabbeti var ve aşırı can ve kalkan veriyor size bir süre sonra. Burada YZ'yi öpememişler. Güzel. Joy burada şeye yapışmış. YZ'yi kesmişler. YZ öldü. Gus bir şeyler denemiş. Haya ölmemiş. Ve Nathan vuramayacak ona. Kalkan açtığı zaman vurarsa kendine sekecek çünkü. Joy bizim karşı ormanı çok darlamış ama önde olmadığı için kesememiş onu hiçbir zaman. Şu ana kadar en azından. Bizim Joy'un hala bir katkısı yok. 0-3-0. Aa, çalmışlar mı lan?
Lan. Yok, redimi çalamamış. Burada temiz oynamışım olan Florin. Çok temiz saplamışım ama. Neyse. Harbiden çok temiz oynamışım burayı. Ama Florin sağ olsun öldürtmemiş. Şimdi benim canım yok. Ne yapıyorum abi? Ha, onlar Lord'la uğraşırken abi can çok önemli değil. Yapıştır mide demişim. Mide gelmişim. Burayı salıp alta gitmişim. Yani bunları değerlendirin. Adamlar mesela Lord aldık. Üstte Lord'la uğraşırken hemen geliyorum. Canım az olmasına rağmen base'e gitmiyorum. Mide açıyorum çünkü adamlar üstte. Mide itiyorum. Alta geliyorum. Bak altı da açıyorum tertemiz. Bir tane canım vardı. Bir sürü iş yaptım. Bu rakibin şeyini kullanma olmuş. Nice. Şu an maç Hayabusa'ya yazar. O kadar öndeyken Lord öncesi satışına yazar. Yoksa gayet öndelerdi ve bu üstünlükle maçı da bitirirler gibi görünüyordu. Ama şu an Hayabusa bizi öne geçirdi. Ha, 10.30 oldu. Arkadaşlar buradan sonrasını sesli ve oynayış, yani videoyu kendim, yine bunu da kendim seslendirdim de hani oynarken göreceksiniz. Hatta direkt ona geçelim. Arkadaşlar buradan sonrasına devam edeceğim. Buraya kadar çekmemiştik. Oraya da analiz yapmışımdır. Çok da önemli değil. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu ne? Kanka ya, Florin varken mantıklı bir hamle değildi. Öldük mü? Tamam, güzel. Bir an çekerse sıkıntı dedim ama toplayabildin mi orayı? 3 girdik bu arada Joy ve Lolita ile beraber. Lolita Global 2 şu an. Bir yere yolladım onu ama. Kuleyi alırsak güzel olabilir. Tamam, güzel, çık buradan. Hoppa, zınk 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 yapalım şuraları. Şöyle seriden alalım hocam. Ne kadar düşürürsek o kadar iyi. Farklı hesaptayım bu arada, anlamışsınızdır zaten isimden. Şimdi farmımız gayet iyi arkadaşlar. Şöyle itelim. Böyle güzel bir maç gelmişken videoyu alayım dedim. Şuna basayım. Bir de şuna basayım. Güzel. Ya Doğu Rüzgarı ve kalkana basmasaydım şu yeni item var ya, onun şeyini ölecektik. O yüzden bastım. Yoksa basmazdım muhtemelen ama hiç riske atmaya gerek yok. Sıkıntı hocam. Shao arkadaşım bu arada. Yani bu hesapta ekli değil tabi de. Normalde arkadaşım. Şimdi Lord var. Hayabusa ölü. Bence bu Lord'u alırız hemen. Toplan. Ya skill'ler falan bir acayip. Aa dur, 12 olmadı lan. 12 olsun, 12 olsun. Dur dur dur. Pardon. Hadi geliş. Güzel. Al al al, seri seri seri, hızlı hızlı hızlı. Dım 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 dım. Al dayı, al dayı seriden. Oyun sesini alemde bilmiyorum şu an. Keşke ayarlasaydım. İyidir herhalde ya. İt dayı burayı da. Şu Midas'ı da alayım da. Sunshine'da Nata var. Nathan var. Sıkıntı abi, çar bir sağ bir sol yaptırıyor, ittiriyor, kaktırıyor derken ölüyoruz bir anda. Havalar o kadar sıcak ki bak video çekeceğim fan sesi gelmesin diye. Ay doğa bastım item alacağım diye. İşte ayarlı olmayınca böyle oluyor maalesef. Şimdi Hayabusa'ya ölmeyiz inşallah.
Neyse yapacak bir şey yok. Orayı elleme kanka. Yuzong 6 itti gayet iyi. Ruby tutmadığı sürece hayvan gibi oynarım. Gus'u kestiler. Gus neredeydi ki? Valentina yapıştı direkt. Tamam gayet iyi. Ben de burayı da hızlıyım. Abi şu Novaria. Şu an öyle aşırı bir hasar build'im yok. Kendimi koruma yönelik var. Kim bu dayı? Buraya fokuslasak ne olur? Bende mi kaldın? Dur bakayım. Gel geri gel gel. Tamam tamam tamam. Şöyle gitmiştir o da. Şurada kule var dayı. Kuleye de hızlan. Ah be Şao. Sen benim musumu bilirsin de nereden bileceksin ki? Şöyle kule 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 kule. Tertemiz maç. Güzel. Arkadaşlar böyle maçları seviyorsunuz. Hani abi hard maç diyorsunuz. Sunshine gelmiş abi. FF'in ADC'si en iyi ADC oyuncularından biri TR'de. Ona karşı güzel bir maç. Böyle bir maç olsun. MVP olduk. 6-2-4'lük temiz bir skorumuz var. Öyle. Umarım <laughs> bizim çocuk 3-0 oynamış. Neyse umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kim gelmiş? Sigibum, Apex. Ne oluyor be? Bize de efsane. <laughs> Neden bunu yapıyorsun Mobile Legends? Neyse. Halletmeye çalışalım. Split atar. Gerçi çip var. Nasıl şey yapacağız? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sıkıntı. Fazla sıkıntı. Belerick XP oynayacak. Yanımızda ne var? Sigibum var. Hı. Anladım. Bu el şöyle bir başlangıç yapalım. Bu maç kendimize dikkat etmezsek bayağı bir sıkıntıya gireceğiz. Onlar olsaydı iyiydi. Midi ittiler, bana geliyorlar muhtemelen. Şurada durayım da gelirlerse kaçarım. Altın da onun tarafında, yapacak bir şey yok. Tamam. Geri gelelim. Bu maçın win olma şansı bayağı sıkıntı bu arada. Dayı beslen onlardan. Apex burada mı hala? Ben o minyonu nasıl alacağım ve bu niye bu kadar fazla vurdu? Bu ADC'sini kastıracak. Okey. Tamam. Ya artistlik yapamıyorum ki çipten dolayı. Bura niye 4 dayı? Hasara bak. Bir de bize gelen ormancıya bak. Cengaver gibi atlıyor adamlara. Neyse dur bakayım. Adamın canının az olduğunu görmüyor musun? Niye gelsin oraya ya?
Nasıl tutuyorlar anlamıyorum. Lolita kalkan açmıştı oysa ki. Şurada az bir can gördüm. <laughs> Nice hocam. Gideyim mi lan harita dışına? Tamam, skorumuzu çıkardık. Böyle böyle halledeceğiz bir şekilde. Kanka sen çok uğraşma onunla. Ama gitti adam. Hadi çal onu. Aynen çaldı şu an. Dost ya bu maç. Devam etmeyeceğim. Sigo 3-0 başladı oyuna. Aha. Kanka Sigi'lik bir şey yok ki. Birebir de bir şey yapamam. Birebir de yaparım da adamı görmüyorum. 3-0 başladı oyuna. Bir kadif yedik. Altın onun tarafında. Bilmiyorum. O da düştü. Baksana adam direkt skor aldırıyor. Oyun bitti. Bu daha demin üstte değil miydi? Bu nasıl geldi buraya? Şuradaydı demin bu. Ben buna karşılık veremem burada. Bitti. Tamam. Oğlum çipin portalıyla gelebiliyor mu ki? Aa doğru, gidip geri geliyor değil mi? Ben onu unuttum. Doğru doğru. Kaplumbağalar da o 4K oldu fark. Neyse dur bakayım, belli olmaz. Nasıl belli olmayacak ki? Nasıl keseceğiz? Clint nerede? Şu an bunu kesemem birebir de, imkanı yok. O da öldü. Diğeri de öldü. Tamam. Değmeyecek değil mi? Yok, çok kenara gitti.
Yani bilmiyorum. Çıkarsa ben bir şeyler yapacağım ya da loss direkt. Adam 6K yapmış Clint. İkinci item bitirdikten sonra onu solo keserim ama Apex de gerçi yanından ayrılmıyor ki ya. Neyse dur bakayım, deneyeceğiz. Tam minyon gidiyor. Alta gideyim. İkinci itemden sonra dediğim gibi Clint'i birebir de alırım. Güzel flash attı. Ben onun koşu yoluna Q attım. Kaçacak mı oradan? Tamam, onu kestirdik de. Kaya geldi. Okey. Ay senin zeskine sıçayım çocuk. Free win alacaksın, otur işte yerine. Lord gitti. Açgözlülük yapıp bulduğum farmı almam lazım. Ya saplansa kesmiştim. Lord'u da almıştım ya. Saplanmadı. Aa, kalkanım var mıydı benim, yeni mi döndü lan? Ya saplansa. Hem Lord hem skor. Bir tane kule açalım buradan. İyi, bizim Zesk tutuyor biraz da.
Nasıl vurduk da ikisini birbirine? Çip geldi ya. Alttan şey de yapamıyorum. Split de atamıyorum çipten dolayı. Adam direkt geliyor anasını satayım. Görüş vermeyelim. Baksana. Güzel. Çip nerede? Dayı bizim gölge çaldırır bunu ya. Tam bunun şeyi yok, gölgesi yok. Alucard gelsene yavrum. Ben aldım gene ya. Allah'ım. Aa, bunları da burada kesersek alırız ha maçı. Çok iyi. Bir tane de Midas mı çeksem? Şu Midas'ı açsana. Oğlum kesseniz onu. Ben öldü diye bıraktım. Güzel. Ultim yok ya. Hayır ölüyken birazcık şey yapmaya çalışıyorum ama. Devam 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 devam. Aç bir tane daha. Tamam. Çok iyi hocam. Gel yere. Bir de şu canı fullleyelim. Atlantis yerine Midas alsam daha iyiydi aslında ya. Çok büyüler. Kalkan da lazım olacak. Satmayın ne olur. Diğer tarafa gitmiş.
Ha bunu da kes. Topla. Hadi bitti. Gel buraya. Of! Onlarda bir tane kötü vardı. Bizde ne vardı? Bizde de bir tane kötü vardı. Onların ormancısı çok iyiydi. Bizim ormancı çok kötüydü. Onların Yasmin'i kötü oynamış. Ben iyiydi diye hatırlıyorum onu. Belerik oğlum güzel maçtı. Çok iyiydi ya. Şunu kaydedeyim. YouTube'a atarım belki, bilmiyorum.